Tadım günü. Bugün yeni çıkan içecekleri deneyeceğiz. İlk olarak What the Fanta'yı buldum. on yedi T L. Nescafe'nin soru işaretlisini buldum. Fiyat yazmıyor. Monster'ın karpuzlusunu da buldum. Onda da fiyat yazmıyor. Geldim. Bugün piyasaya yeni çıkan içecekleri deniyoruz abi. Buradan Fanta'ya sesleniyorum. Çıkarıyorsunuz şunu marketlere koyun. Anam ağladı bulana kadar. Rengi belli ama karpuzlu Monster. Rengi küçük bir karpuz. Ne üdüğü belirsiz Nescafe. Morumsu bir kahverengi. Fanta'yı bir içelim. Aa, çok garip bir şeyli. Tatlı patates, elma, turp, kirazlıymış. Güzel ha. Sempatik, içilir. Şimdi geldi Monster karpuz. Oo, bayağı kokuyor. Adana kokuyor. Adana değil, Diyarbakır'ın karpuzu meşhurdu ya. Diyarbakır kokuyor. <laughs> Bu da güzel. Soğuk soğuk güzel geldi. Son olarak bir kahveyi neli yapmış olabilirsiniz? Ne yapıyorsun ya? Bu ne lan? Bence bu ya kırmızı meyveli, ya sadece yaban mersinli ya da orman meyveli. Severek içeceğimi düşünmüyorum. Üç arasından en çok Fanta'yı beğendim. Rengi de sempatik.